Hepimiz sizlerle Mega Hide Seek diye bir şey bulduk. Seek yani. Yani şey mega mega saklambaç bizim dilimizde de. Öyle bir tane oyun buldum. Şimdi süre bitti. Oyuna başlayacağız, hadi başlayalım. Biz de oyuna başlıyoruz. Like, abone olmayı unutmayınız. Bu videoya tamı tamına 3 like istiyorum. 3 like. <laughs> Bu videoya tamı tamına 10 bin like. 3 like istiyorum. Ben neredeyim lan? Ben buradayım. Demon King X00. Frozen. Ya bunu hiç sevmiyorum ya. Frozen'ı. Keşke iki arayıcı seçilseydi bari. Görevler. Ben bunu bir kere oynamıştım. Mesela bir kere oynamıştım. Sprey geldi bunda da. Ana. Kim yaptı bunu? Herhalde birisi Robux'la. Oh yes. Rahat kapıyı. İşte. Ha şeymiş la. Nerede saklanacağımızmış. Arayı seçme. Ben de %4. %4 şansım yok benim. Hiçbir zaman da olmadı. Evet, benim yok. Onlar oldu. Page Hanka 2 2. Aa, 3 tane mi? Ha, 2 tane bekle, bu son. Hadi, yüzde şansım 5 var sadece. Yes! Aa bak bak, yanında ben yokum da bak. Öbür yanında da ben varım. Demonu gözüktü. Bismillah. İnşallah ben seçemem. 6 şans, 6 şans ben seçemeyeceğim. Hayır hayır hayır. Yes! Sir. Yes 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 yes. İşte bu. İşte bu. Hadi. Bas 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 bas. Nereye? Zıplamaya. Bunlar nereye gidiyorsa ben de oraya gideceğim. Bekle. Las şuradan. La zıplamak istiyorum ha. Mu. Aha. Hop. Buraya geldim. Buradan. Bak buraya gel. Ananız. Aa. Çok güzel bir yer. Buradan da buraya zıplayalım. Buraya da çıkalım. Hoppa. Mük yer bence bak. Mükemmel yer değil mi? Bak bir daha inemiyorum bana. Beni göremezler ki burada. İmkansız bence. Şimdi izleyelim bakalım. Arayıcıları izleyelim diyelim. Hı. Bu başlamış bak.
Ben şuralarda filanım bak. Ananı bana doğru mu gelecek o? Gelmedi gelmedi. O benim yerim de çünkü. Evet, orası benim yerim. Oğlum bakalım be. Yatak nerede? Sen çocuk da geldi yanıma. Yatak yatak. Yatak yatak da orada. Yatak da orada. Bura güzel bence. <laughs> Sıkır geliyormuş buradan, biz atlıyormuşuz. Cugulmen diye. <laughs> Çok güzel olur. Altında şey var mı? Aa, boşluk var. Baki boşluğa mı gideyim, ne yapayım? Gideyim mi? Şu çocukla birlikte gideceğim ben. Oğlum niye birlikte benelek ki? Mal mıyım ben? Of tamam. Bununla da. Oy! <laughs> Nereleri gördüm, nereleri buluyorum, nereleri buluyorum. Bu ne? Sıçrama pet diyor. Tolepet. Işınlayıcı tamam. Bir toplu 3 tamam. Arayıcıları izleyelim. Bunlar hareket etmiyorlar. Ana. Sekir'e bak. Lan mal Sekir. Koş. Koş yakala onu. Koş. Koş amına. Hop, nereye? Selamünaleyküm. Temizlik diyor. Ha, temizlikler mi falan diyor. Mega hide and seek yani. Mega hide and seek. Aklınıza kötü kötü şeyler gelmesin. Si. Neyse. Bakalım. Onlar dondu da. Tamam, bizim evi bırak diyelim. Buraya bruh gelir bak. Buraya bruh gelir. Bruh moments gelir buraya. Bruh moments gelir buraya. Ben de bak ta şuradan falan uçtum ha. Buraya atlayıp şuraya çıkabilir mi? Yok, çıkamazmış. Buraya güzel. Burada kalalım. Bak şu top beni uçurdu. Aha, sık. Bak niye oynamıyor ha? Bak orada bak bak bak. Ha, iki kişi oynamayanlar orada. Aha mük. Daha 80 saniyemiz var. İzliyorum şu an. Peçanka. Aa, ben yukarıdayım ha baba. Oh merhaba. Merhaba Raskargo. Aras kargo. Aras kargo. Aras kargo. Bura nerenin altı? <clears throat> Oo, nereye geldiler? Toptan kaçsaydınız keşke oğlum. Top. Tamam, geri zeka. Geri zeka. Geri zekalı. Koş koş yakala, aferin.
Zıplayabiliyorlar sadece. <laughs> Gerizekalılar kaldı orada. Ah, 31 saniye. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21. Nerede şu an? Yok şunlar. Bunları daha yukarıda. Oh biz şeyiz. Rahatız. Vaa! Kazandık, ne kadar şey verdin la. Bundan da vermiş bak bir tane. Bu ne? Win. Ha, win. Güzel. Güzel. Dükkanda ne var? Mesela power sandığı. Bizim power sandığına biraz daha biriktirsek açabiliriz ha. Güzel. Power sandığı açabiliriz. Biraz daha biriktireyim. Standart. Ha, normal. Normal standart. Firar ne? Firar. Firar anlamını bilmiyorum. Lava butar gelsin. Geri lava butar gelsin. Lava butar. Allah yanından geçti la. Uçak. Oo güzel. Uçağa bak. Bu elden de sonra bitirelim. Arayıcıyı seçme. Ay 8 8 8 8. Yes yes, olmadım olmadım. Ninnananay olmadım. Ninnananay olmadım. Mım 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 mım. Olmam mım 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 mım. Armam mım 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 mım. Olmam. Olmadım, yes. Top uçursun bizi top. Top yok mu orada başka ya? La. <clears throat> Ben buraya saklanmayacağım tabii ki. Işınlanma yerine gideceğim. Hop geldim. Nereye gidebilirim başka? Neresi var, orası var. Başka bir yer yok. Aa. Burayı buldum. Şuraya gireceğim. İzleyelim bakalım. Başladı, sekreteri başladı. Onu da indirdi. Herkes indirdi.
Çıktı. Tamam, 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 tamam ki. Beni bulması çok zor bak. Bak bak ben neredeyim bak. Bak ben bu şuradayım bak bak. O şeyi çıkıyor. Yok ben neredeyim? Şuranın içindeyim ha. O dolabın içindeydim ben doğru. Şuradaki dolabın içindeyim. La orada kimse yoktur ki. Çünkü belli olduğu için orada kimse olmuyor. Ana varmış la. Bak. <laughs> O ne o? Kutunun içinden geçti. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım lan. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım lan senin. Zıplayıp nereye? He oraya. Zıplayıp oraya ulaşıyor. Burada da kimse yok. Kutunun üstünde kimsecikler var. Yok. Şimdi çıkıyor. Ne geldi? Güzel. Dükkandan açalım power sandığı. Hangisi geldi bize? Bir şey gelmesi gerekmiyor mu? Beni hala bulamadı. Siktir, geliyor lan. Geliyor mu? Mı geliyor bekle. Aa. Adam geliyor ha bana. Oh. Oh oraya ışınlandı. Yoksa geliyordu la dibimdeydi. Oha nereye kadar uçurdu lan o? Bak şimdi oradan birisi çıkması yok mu? Yok. Uçuyor mikte zerfayen. Ana uçağın önüne bak çok değişik. Evet tuşlar falan var. Oraya mı gitseydim acaba? Oraya bakıyor daha yeni bakıyor. Ana buraya bir şey yapmışım ben. Bu ne oğlum? Ananı sikeyim. Hayır hayır ananı. Anlamı anlamı anlamı.
Nerede? Ne oradayım. Ama o zıplıyor, görmüyor. Buraya çıkıyor. İçine bak. İçine biri girmiş olmasın? Gökyüzündeyiz. Gökyüzünde. Kesin bak altına biri saklanmıştır var ya onun. Ben diyorum bak, ben diyorum. Saklanırlar çünkü bizimkiler. Bak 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 bak. Bak bak. Geri zekalı. <laughs> Geri zekalı. Oo. La oha, nereye girdi? Gördün mü? Burada oğlum, buradan nasıl çıkacak geri zekalı? Ana. What? Oha. Bakıyor şu an oralara. Bak bak bak. İstediğin kadar bak. Beni bilemezsin. What? Adam? Adam ne alakalı oğlum? Adam var. Şurada. Ha. Adam değilmiş la. Oo, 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 oo. Müksün. Koş koş, acil buraya koş. Vıy. Müktü kazandık. O zaman görüşürüz diyelim. Görüşürüz.